Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlarda Ole vatandaşın istedi. Santfor için dev Norveçli. Beşiktaş'ta gelecek sezon transfer çalışmalarına başlayan kurmayların sürpriz bir ismi gündeme aldığı iddia ediliyor. Solskjaer yönetimindeki Beşiktaş'ta kurmaylar gelecek sezon için çalışmalara başladı. Beşiktaş'ta teknik direktör Solskjaer'in vatandaşının yönetime önerdiği bildiriliyor. Siyah beyazların radarına aldığı isim Tobias Lauritsen. 27 yaşındaki Lauritsen'i öneren Ole'nin yönetimden forvet listesine eklenmesini talep ettiği bildiriliyor. Beşiktaş yönetiminin Tobias Lauritsen'i transfer listesine ekleyeceği ve teknik ekibin kararına göre hareket edeceği vurgulandı. 1.96'lık Norveçli Santfor bu sezon Sparta Rotterdam'da 28 maça çıktı. Lauritsen bu maçlarda 8 gol sevinci yaşadı. Yıldız futbolcu takım arkadaşlarına 2 de gol pası verdi. Tobias Lauritsen'in Sparta Rotterdam ile kontratı 30 Haziran 2026'da bitiyor. 27 yaşındaki Santfor'un değeri 4 milyon euro. Hercules altyapısında yetişen Tobias daha sonra Uraet FK, ODD2, Pors Futbol ve Sparta Rotterdam'da oynadı. Lauritsen Norveçli Santfor 97 doğumlu, kariyerine Norveç'te başladı. Çeşitli kulüplerde forma giydi. Profesyonel kariyerinde ODDS BK, Paderborn, Valerenga kiralık ve 2022'den bu yana Sparta Rotterdam'da oynamıştı.